Yeni sezon Eylül geldi. Hayırlı sezonlar dileyelim. Bugün bir Eylül. Burada her zaman şey derler. E, Kalomina, yani iyi aylar. Bizde öyle bir adet yoktur böyle e, aslında. Burada e, başladım ben de iyi aylar demeye filan. Yeni sezon başladı. Eylül ayında e, şimdi e, yine ofisteyiz. Neler yapıyoruz? <clears throat> Neler oluyor piyasada Golden Visa ile ilgili? E, bir kere bir değişiklik yok. Herkesin beklediği bir e, değişiklik e, söylentileri vardı. Herhangi bir değişiklik yok. E, burada e, tabii proje sayısı çok arttı. Projeler arttı. Ama bu artış e, evrak tamamlanma kısmına henüz ulaşmadı. Tahmin ediyorum ki bu e, yılbaşından önce evrakı, her şeysi hazır. Hatta önümüzdeki zamanda da muhtemelen e, bir üç dört ay içerisinde, beş ay içerisinde bitmiş e, ünitelerde elimizde olacak satışları eğer tamamlanmamış olursa mutlaka e, ellerinde e, bir birkaç tane de olsa e, hazır bitmiş ünite olacaktır diye düşünüyorum. Ee, onun dışında e, sezonla ilgili, açılışla ilgili e, bir değişiklik e, yok. Her şey normal devam ediyor. Seyrinde Golden Visa devam ediyor. iki yüz elli bin euro seçeneği devam ediyor. Ee, ben de ofiste makarna yemeye ne yiyeceğimi <laughs> bulamamakla ilgili derdim devam ediyor. Hepinize iyi aylar dilerim. Ee, Golden Visa ile ilgili, Yunanistan'la ilgili e, aklınıza gelebilecek Yunanistan'ın Golden Visa'sı ile ilgili, gayrimenkul ile ilgili her türlü sorunuz için bana ulaşabilirsiniz.